Merhaba arkadaşlar, beden eğitimi ve spor dersimizde voleybolda vuruş çeşitlerini göreceğiz. Voleybol oyununda genel hatlarıyla ayrılan 3 tane vuruş çeşidi vardır. Kullanım alanlarına ve uygulanışlarına göre bir voleybol müsabakasında bu 3 vuruş çeşidini de net olarak görmek mümkündür. Bu vuruş çeşitlerinin birincisi manşet vuruş, ikincisi parmak pas, üçüncüsü de smaç. Manşet pas ile konumuza başlayalım. Manşet pas, iki kolun iç tarafının yan yana gelerek dirsekle el arasındaki bölümle topa vuruş şeklidir. Manşet pas veya manşet vuruş, servis karşılamak, smaç karşılamak, pas vermek veya topu düzgün bir şekilde rakip sahaya göndermek için kullanılan bir vuruş çeşididir. Manşetin atılabilmesi için öncelikle iki kolun da iç kısımları karşıdan görünecek şekilde tutulması gerekir. Ardından bir elin parmaklarının alt kısımda kalacak şekilde üst üste koyulması gerekecektir. Çapraz bir şekilde duran bu ellerde baş parmaklar birleştirilir ve kapanır. Böylece manşet pozisyonu elde edilmiş olur. İkinci olarak parmak pas, baş ve işaret parmakları bir üçgen oluşturacak şekilde açık ve topa tüm parmakların birinci boğumu temas ederek yapılan vuruş çeşididir. Parmak pas, dengeli pas verebilmek veya topu düzgün bir şekilde rakip sahaya gönderebilmek için kullanılır. Voleybolda en çok kullanılan vuruş çeşididir. Üçüncü olarak göreceğimiz vuruş çeşidi de smaç. Rakip sahaya topu sert bir şekilde göndermek için kullanılan vuruş şeklidir. Smaç vuruşlarda topa tek el ile vurulur. Ben beden eğitimi ve spor öğretmeni Görkem Gökkurt. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.